Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Burak.
Ben Pınar.
Bugün garip yemek kombinasyonları deneyeceğiz. Bu ne?
Gelmez olaydı.
Reçelli.
Peki benimki sütlü.
Karnım çok aç vallahi, kahvaltı yapmadan geldim. Karnımı doyururum diye düşünüyorum.
Aynen aynen abi. Çok güzel şeylerle doyurursun.
Hem en fazla ne kadar kötü olabilir ki yani diye düşünüyorum.
Bence en kötüsü gene bizi bulur gibi geliyor.
Gerçekten.
Ekip arkadaşlarımız burada sayılarla yemekleri bir şekilde mi hazır?
Meşleştirmiş.
Heh, aynen.
Aynen arkadaşlar, önümüzde rakam var 1'den 14'e kadar. Bunlardan seçeceğiz. Seçtiğimiz şey ne gelecek Allah kerim, hiç bilmiyoruz. Bakalım şansımıza. Ama ben şanslı hissediyorum bugün nedense kalktığım andan beri.
Allah Allah.
Evet, biraz da açım ya şimdi. Güzel bir şey yemek istiyorum ya.
Aslında burnumuza güzel kokular geliyor ama işte ne kadar güzel olur bilmeyiz.
Bir güzel ama bir kötü böyle sanki, değil mi?
Aynen öyle. Ay.
Ay hep beraber görelim. Bir an önce yemem lazım. Acıktım bence, o yüzden vakit kaybetmeden direkt videoya geçebiliriz.
O zaman sayından başla.
Eyvah, bir sayı seçmem lazım.
Evet.
2 Ekim'de doğdum, 2'yi seçiyorum ya. Benim uğurlu sayım.
Mantıklıymış aslında. Ben hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
2'yi seçtim.
O zaman ben de bir tane seçeyim.
Acaba nedir bu?
Ben de o zaman 14 Haziran'da doğdum. 14'ü seçiyorum. Doğum tarihlerimizden başlayalım.
Evet bakalım, bir doğum günlerimizden başladık, nasıl bir şey gelecek?
İnşallah kötü seçim yapmamışımdır ya.
Bir şeyler geliyor şu anda, algılayamıyorum.
Aha. Ay. Benimki hardallı çiğ köfte mi? Ana.
Benimkisine bak peki.
Pul biberli Haribo.
Çok kötü duruyor.
Seninkisi çok kötü duruyor ya.
Yani bir jelibonla bu baharat ne alaka, pul biber nasıl meçleşebilir?
Ay işte matchleşemiyor işte.
Gerçekten. Evet.
Uyumsuz kombinasyon dediğimiz şey de bu zaten abicim.
Bir de en kötüsü ne biliyor musun? Şimdi aç karnı olduğum için bu acı şimdi benim midemi yakacak. Ama olsun, şansımıza bu geldi. 2 Ekim şanslı gelmedi bana.
İstiyorsan gel hardallı çiğ köfte ye.
Yok yavrucuğum, onu almayayım.
O zaman yavaştan yiyelim bakalım.
Hadi yiyelim.
Tadları nasılmış?
Çok kötü.
Benimki bak gene güzel gidiyor, akışkan. Birazcık ama marul alacağım. Hani çiğ köftenin tadı çok daha yoğun olduğu için hardala göre bana daha güzel geliyor.
Bu ne ya? Arkadaşlar önce dedim ki üzerindeki pul biberleri yutayım, ardından jelibonu yiyeyim dedim ama daha da kötü oldu. Keşke ayrıştırmadan yutsaydım. Çok kötüydü.
Seninki çok kötü.
Üf.
Benimki gene güzel vallahi. Keşke benimkinden yeseydin.
Yanıyorum şu anda ve çok kötü bir tat var ya. Aç karnına bu yapılır mı ya?
Ben biraz daha yiyeceğim.
Seçtiğim şeye bakar mısınız? Olsun, kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz. Bayağı iyi ya. Oo, o kadar kötü değil o zaman.
Çok kötü değil. Hardal sonradan gidiyor tadı. Çiğ köftenin tadı kalıyor. O yüzden tamamlıyor böyle.
Şanslı. Süper.
Bence de çok güzeldi.
Bu arada arkadaşlar like atmayı unutuyorsunuz. Lütfen like atmayı unutmayın.
O zaman bu videoya bir 50.000 like gelir.
Gelir, çok rahat gelir.
Gelirse arkadaşlar bu videonun devamı da gelir.
Kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz arkadaşlar ama ben hala şanslı olduğumu hissediyorum ve şu gerçeği biliyorum ki midem gurulduyor. <laughs> Çok kötüyüm.
Haribo seni ne kadar doyuracak? Hem de pul biberli.
İşte yaktı midemi. Ama bu sefer şöyle güzel bir kanımın ısındığı bir sayıyı seçeceğim.
Evet.
Hesaplamalar falan. 5.
Sen tek sayıdan, yani tek sayı derken çift değil de tek sayı seçiyorsun.
Pınar anladık. Sen de vatsın. Ne oldu, kafan çalışmıyor.
Aynen, kafam çalışmıyor şu an. Ben bir çiftlere gidiyorum böyle. Ben de 10 diyeceğim ya. 10 numarayı seçiyorum.
Evet, 5'in katları bakalım nasıl. Canlarım, ilk baktığımda gerçekten çok güzel bir hamburger gibi duruyor ama içinde bir gariplik var, bir renk farklılığı var. Ne olduğunu çözemedim.
Hem de pembe gibi duruyor sanki.
Açıp bakıyorum.
Ay.
Marshmallow falan mı? İğrenç.
<gasps> Erimiş marshmallowlu cheeseburger. Ay,
<laughs> Peçete alabilir miyim?
ellerine yapıştı marshmallow.
Evet.
Benimkine bakmak istiyorum. Kokoreç. Ama neli kokoreç bu?
Evet.
Çikolata soslu.
Şaka falan herhalde. Çikolata soslu kokoreç.
Çok kötü, çok kötü. Ama belki tahmin ettiğimiz kadar kötü değildir.
Şakadır bu.
Her şeyi tadınca anlayacağız. O yüzden bence tadabiliriz.
Vallahi bir ağzım geri geri gitti. Yiyesim kaçtı şu an ya.
Sana sormak istiyorum. Hazır mısın?
Hayır değilim.
Hiç önemli değil. Artık yiyebiliriz.
Ye bakayım nasılmış seninki.
Ay çok kötü ya, marshmallow'lu.
Yapışık yapışık baksana şuna, uzuyor.
Hem de şu bol marshmallow'lu yerden ısırıyorum arkadaşlar.
Ay yazık.
Aa!
Onu da ye bari, ne çıkartıyorsun?
Sus.
İyi, ben de yiyorum o zaman, hadi.
Ay. Çok kötü.
Abi bu ne?
Şuradan tekrar bir ısırayım.
Ya tek başına şu an kokoreç yemiyor. O kadar isterdim ki. Ama çikolata soslu.
İkinci ısırımda şansına marshmallowlar aşağı akmış. İkinci ısırım güzeldi. Hamburgerin tadını alıyordum. Şanslıydım. Bir karnıma güzel bir şey girdi yani. Ama ilk ısırım rezalette.
Of ya, ben daha ısırmak istemiyorum abi. Yiyemeyeceğim ben daha.
Tamam ya, ısırmışsın zaten. Daha ısırmana gerek yok.
Evet, çünkü çok kötü oldu arkadaşlar. Yenmiyor.
Çok merak ediyorum. Bence hız kaybetmeden devam edelim. Pinoş'um, sence nasıl başladık?
Ya aslında çok da kötü başlamadık gibi ya. Hadi.
Şaka mısın? Sen o zaman şanslısın.
Evet.
Ben baya kötü başladığımızı düşünüyorum. Özellikle de ilk yediğim o kırmızı pul biberli jelibon neydi ya? Çok kötüydü.
Çok kötüydü.
Hamburgerin ikinci ısırığı güzeldi.
Bir sayı seç o zaman, hadi. Devam edelim.
O kadar elim geri geri gidiyor ki bunları konuşturmaya çalışıyorum. Sen seç o zaman, ilk sen seç.
Evet. İyi, ben seçiyorum. Ben 7 numarayı seçerek Ronaldo diyorum. Umarım.
<laughs> Tamam, ben de bir diyorum.
Hadi bakalım. Number one.
Number one. Eyvah eyvah, lütfen güzel bir şey gelsin.
Allah aşkına. Kurabiyenin üstüne tavuk parçası. Doğru değil mi? Tavuk parçası. Şaka gibi.
Bayağı kötü.
Ronaldo sen bana ne yaptın?
Bayağı kötü bir kombi.
<laughs> Roveşat attı bana resmen.
Benimki de arkadaşlar Rus salatası ve krema.
Mercimek.
İnanamıyorum.
Ay abicim afiyet olsun. Ama aslında bir şey söyleyeyim mi? Seninki çok güzel duruyor ya.
Ya bunun neresi afiyet olsun?
Bol tabağı gibi duruyor gerçekten. Ama sadece bol şeyli, kalorili.
E tamam, merak ediyorsan yiyebilirsin. Hiç sorun değil.
Yok canım, ben hemen kurabiyemden başlıyorum. Tavuklu kurabiye.
Sana da afiyet olsun. Şöyle kremasından da alıyorum. Bol bol. Altta da var zaten.
Oha, inanamazsınız. Tadı mükemmel. Bak yemin ediyorum. Çok ilginç, çok güzel geldi bana. Ben de böyle manyak manyak şeyleri seviyorum işte.
Yutamıyorum.
Gerçekten mi? Yazık. Ben hatta şunu direkt küpleteceğim.
Ay çok kötüydü. Bir su rica edebilir miyim? Çok kötü. Bu kadar kötü olacağını asla tahmin etmiyordum. Bu nasıl iğrenç olmuş.
Ya.
Ya ikisi de ayrı ayrı çok güzel şeyler ama çok kötü bir kombinasyon. Ve Pınar'ın güzel olmasına sinir oldum.
Hayır aslında bunu sen yesen beğenmezsin. Ben beğendim.
Hadi be.
Yemin ediyorum sen beğenmezsin.
Gerçek mi? İşte deneyecek şu anda mide kalmadı. Ben midem bayram eder diye bekliyordum. Midem ağlıyor şu anda.
Evet ama bence hani o kadar da kötü değil benimki.
İyi bakalım, sevindim senin adına. Ama o kadar emin olma, daha bizi bekleyen çok sayımız var.
Seçmedik ki aslında.
Aa değil mi? Ama şunu verelim, öyle seçelim o zaman. Hadi Pinoş'um sayını seç.
Of ya.
Ben de Pınar'a seçtiriyorum. Ama hayır. Geçen el İko seçti, çok güzel çıktı. Kabul etmiyorum, bu sefer ben seçeceğim. 6. 6'yı kaptım. Ya lütfen güzel bir şey.
Sonsuzluk işaretini seçerek 8 diyorum. Yan tuttuğunuzda sonsuzluk işareti.
Edebiyat yapıyor.
<laughs> 8 dedim ben de.
Evet. O zaman tabaklarımız gelebilir. Bu ne?
Gelmez olaydı.
Reçelli lahmacun.
Peki benimki sütlü cips değil mi? Mükemmel bir çerez.
<laughs> İğrenç.
Sabah kahvaltıda aç karnına bunu yiyorsunuz arkadaşlar. 5 kilo veriyorsunuz. Mükemmel bir tarif.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ay çok fena oldum.
Video bittikten sonra bu lahmacunun temiz hali var mı? Onu bir bana ayıralım, ben onu bir yerim bundan sonra.
<laughs>
Of ya.
Yazık. Reçel ne ya?
İnanamıyorum. Kusmasam iyi. Neyse, tövbe tövbe. Öyle şeyleri çağırmıyoruz. Çok güzel olacak umarım.
Hadi aynı anda abi.
Dur şöyle koparayım.
Allah seni ben nasıl...
Hadi sen ye. Şuradan reçeline de bandırıyorum. Oh.
Ay Allah'ım çok ilginç bir şey bu.
<laughs>
Ay.
Reçel tadı gitti bir dakika. Lahmacuna odaklanıyorum. Yemin ediyorum damağımda bıraktı, son tat güzeldi. Şükür.
Lahmacunun tadı kaldı en son ağzımda o yüzden.
Bak burası ama aşırı bol reçelle. Ama açım arkadaşlar, yemek zorundayım. O yüzden şöyle bol reçelli.
Ay çok fena.
Reçeller akıyor hatta o kadar çok. Bakalım bunun tadı bana nasıl gelecek. Çok güzel.
Sanki şey yaptın, dürüm yaptın da lahmacunu yiyorsun.
Bunlar çok güzel.
Git çıkart git. Tamam yürüyebiliyorsun. Ay abi!
Ama çok güzel. Biraz daha.
Pisleşme ya!
Biraz daha. Öyle gidiyorum ben.
Git ya nereye gidiyorsan gel bir de üstüme yap.
Yemin ediyorum ilk lokmamda çok fazla reçel gelmemiş. O yüzden ben güzel falan dedim. Çok kötüydü.
Mideni kendi kendine kendin bulandırdın.
İyiyim ama falan içtim, bir yüzümü falan şey yaptım. Ah.
İyi devam edebilir miyiz?
Seninki nasıldı?
Ben bahsetmek istemiyorum. Sütlü <laughs> cips işte her zaman yediğim bir şey değil mi?
Değil mi? Yani her gece.
Günlük rutinim yani.
Süper. O zaman şunları verelim.
Vallahi gene az kaldı abi. Gerçekten güzel tercihler yapabilir miyiz? Lütfen.
Ben inanıyorum ki şunlardan en azından birkaç tanesi çok güzeldir. Yani tek atacağımı düşünüyorum. Artık atayım lütfen.
Ya çok güzel olmasın. Güzel olsun yeter bize. Hani çok bir de bir şey bekleme de.
Bir tanesi güzeldir ama ya. Güzel bir kombinasyondur. Ne diyorsun?
Aynen. Ben buna inanmıyorum. Ben 13 seçiyorum.
13 seçti. Hemen ben de bir küçüğünü 12'yi seçiyorum.
Ne?
Bakalım arda arda ne gelecek.
Tamam.
Lütfen güzel bir şey.
Bir yorum yapamadım arkadaşlar. Çok garip bir şey duruyor şu an önümde. Sanırım kornişon turşulu fıstık ezmesi. Öyle muhtemelen aynen. Çok kötü değildir ya. Abi bence Pınar 2 daha kötü duruyor.
O kadar iğrenç duruyor ki. Bisküvili ketçap. Bana bunu bir anlatın ya. Bu nasıl bir şey ya? Çok iğrenç ya.
Bayağı kötü.
Ay, ben de gideceğim birazdan herhalde lavaboya. <laughs> Yemin ediyorum.
Pınar ilk sen yemek ister misin?
Üf, İstemiyorum ya. Vallahi istemiyorum ya.
Hadi hadi ilk sen ye. Bir sonrakinde ilk ben yerim.
Of.
Ben şu an bir kaçıyorum bundan nedense. Ama sona kalan da ona kalır. Yok ya, yiyeceğim. Şöyle.
Bak bak, ketçap nasıl fırladı. Midem.
Hı hı.
Ay.
Rezalet. Kendimi zorlayacağım ve yutacağım bunu. Ay.
Çok fena ya.
Ay su alabilir miyiz?
Senin boğazına mı takıldı fındık ezmesi?
Tadı çok kötü Pınar. Daha tam anlamıyla şu an yuttum gerçekten o lokmayı. Koca bir turşu yedim üzerine fıstık ezmeli. Rezalet. Sen diyorsun ki bir aldım ısırık yeter bana.
Yemin ediyorum çok kötü oldum. Başım dönmeye başladı şu an.
Ha ben bilseydim bu videoyu çekeceğiz. Yemek yiyip gelirdim. Ah, suyumu içtim. Bir tık kendime geldim arkadaşlar. Son 4 tane sayımız var. Yani ikişer tabak gelecek. Bunlardan gerçekten artık iyisini seçeyim be. Artık gel ama ben anladım artık iyisi yok. Tamam, kabul ettim bunu.
<laughs> Artık iyi bekleme abi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Boşuna manifest yapma. Biliyoruz yani.
Şimdi Pınar, buradan kalbinin hangisini hissediyorsa, hangisi daha iyi olacağını düşünüyorsan seç. Dokundum şu anda, uğursuzluğumu verdim oraya. Pınar seçsin önce. Hadi Pınar seç.
11'i seçiyorum.
Benim aklımda da onu seçeceğini hissediyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Sen de şimdi bir tanesini tut bakayım hangisini seçeceğim. Aynısını seçecek miyim? Enerji yoğunlaş.
Bunu.
Dur daha seçmedim.
Daha seçmedim.
Sen tut söyleme, ben seçince söyle.
Tamam. Aynen onu seçtim.
İnanmıyorum.
Onu gösterdim az önce, bir zahmet onu gitsek.
Hayır dedim ki şimdi belki onu seçmezsin.
Yok, ben seçtim yine de.
Tamam. Ben 6'yı seçtim. Pınar da 11 seçti. Korkuyorum ama tabaklarımız gelsin. Yine geldi acı beni buldu. Allah'ım yok böyle bir şey ya. Acılı kazan dibi.
Geçmiş olsun abicim. Acı acı iyi gider kazandı be.
Tek duam vardı gerçekten acılı bir şeyin gelmemesi. Geldi beni buldu.
Peki senin duanın bana gelip sekmesi, şu anda yiyeceğim tabak benim hayalim olabilirdi. Patatesli dondurma. Arkadaşlar ben bunu yiyorum zaten. Bu gerçekten yediğim bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu benim midemin özeti. Bayılırım yani.
Gerçi bu senin miden harbiden.
Evet.
Ben de bayılırım bu arada bu kombinasyona. O yüzden çok güzel gideceğine eminim.
O kadar kesin konuşma çünkü sen hiçbir zaman ikisini aynı lokmada yutmadın. Şimdi
Hayır, hep milkshake'ime bandırıp yerdim ben patatesi. Bak bana güzel geliyor.
çok ama böyle dondurma alıp yap ya, öyle bir şey yok. Değdiriyor ucuna. Öyle şey mi olur?
Ya tamam, seni mi kıracağım? Sen asıl kazan dibini ye.
Evet ben gerçekten ne yapacağım şu an onu düşünüyorum. Böyle acılarından alıp şöyle üzerlerine.
Ay dondurma.
Ha. Kendime de işkence ettirmeyi de seviyorum. <laughs> Çok acı.
Harbiden harbiden ne kendi?
Pınar, Pınar ben ne yapıyorum? Lütfen acısı az gelsin, lütfen acısı az gelsin.
Ay.
Ağzıma aldığım an.
Acıdım. Ay. Suratın o kırmızının rengine büründü abi.
Ay yanıyor. Abimin başına bir şeyler gelirken benim o sıraki yaptığım şey. Sakin ol. Vallahi ben çok beğendim.
Of Pınar, çok kötü yanıyorum.
Yani bir şey olmaz o kadar ya.
Öyle böyle yanmıyorum arkadaşlar şu an. Of.
Biraz dondurmaya bence o iyi gelir. Yer misin? Yer misin dondurma?
Evet.
Ama biraz şey buz gibi.
Ver onu bana.
Hadi ye biraz da iyi gelir sana. Ay boğazların donacak, yavaş.
Ah, midem çöplük.
Gerçekten şu an çöp miden. Ama bu çok kötü bir şeydi ya. Acıdım sana vallahi.
Dalıyorum, dalmalara başladım. Çok kötü be.
Tamam ya, yok bir şey. Tamam daha yemem. Hadi.
Ya bu nasıl bir acı bence? Nerede? Meksika'dan mı geldi? Nereden geldi? Yemin ediyorum delirdim ya. Canlarım, az önceki yaşadığım o zor anlardan sonra biraz daha kendime geldim. Artık sadece 3 ve 4 kaldı. Son yemeğimizi bekleyeceğiz. Son kombinasyonumuzu. Hemen seçelim ya.
Hadi seç.
4 seçtim.
Aklımdan onu seçmek vardı ama bana kalan 3 seçiyorum gene.
O zaman son tabağımız gelebilir. Pınar, tabak geldi mi?
Geldi.
Açamıyorum gözlerimi korkudan.
Aç aç, seninki güzel ya. Ver değişelim.
Ne bu? Bir dakika, patlamış mısır.
Senin gözün kapalı mı? Keşke değiştirseydim.
Ranch soslu. Ha hadi, öyle bir şey yok.
Allah kahretmesin ya.
Benim gözler kapalı olsa da kameralar burada.
Ay inanamıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü durmuyor.
Seninki çok güzel. Benimki de arkadaşlar çorbalı noodle artı pul biber. Yani bu bir şaka mı ya?
Git git. O ne böyle? Çok kötü.
Çorbalı noodle yani seversin.
Ya çorbanın adı ne ya? Bayağı kötü.
Ay Allah'ım.
Korktuğum an geldi. Şöyle rence bandırıyorum.
Ben şöyle biraz az almak istiyorum. Hep fazla geliyor.
İyi değil bu. Bu ne ya? Çok kötü. Asla hani kusacak kadar değil ya da böyle hani yutamayacak kadar değil ama bayağı iyi bir şey değil yani.
Ay benim çorbamın tadı çok güzel ha.
Anlamak için. Öyle mi?
Yemin ediyorum.
Atlatmıyorsun değil mi üzerime başıma?
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Çok güzel olmuş tadı. Bayıldım.
Al işte. Şansa bak ya. Neyse, o şimdi benim midemi yakardı.
Vallahi benimki çok güzel.
Pınar, şöyle sana bir versem ne dersin?
Hayır bana verme onu ya. Teşekkür ederim.
Açım ya, yiyeyim bir şey. Bu son yemek çünkü daha aç kalacağım.
Ben sana yemek ısmarlarım aşkım, bu kadar üzülme.
Yediklerimiz arasında en az kötü olanlardan biri buydu. Asla güzel değil ama dediğim gibi çok da kötü değil.
Ben de daha yemeyeyim.
Pınar da beğendi. Son tabaklarımız bence okey yani.
Bence de okey ya, güzeldi bayağı. Ben bunu dondurmalı patatesli bir tane bir şey daha beğenmiştim ama neydi acaba?
Hatırla.
Kurabiyeli tavuk. Benim için okeydiler yani.
Sen demek ki böyle kombinasyonlara daha açıksın.
Ben açığımdır. Ben biraz gurme.
Ben çünkü çoğunu beğenmezdim onların.
Sen hiç beğenmeyebilirdin, evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Yine de birazcık da olsa midem doydu. Gerçekten de ben çok keyif aldım bu içerikten.
Abimin doyduğuna asla inanmıyorum bu arada. Yalan söylüyor.
Hayır yani bir 10 dakikalık falan doyurdu beni yani.
Şu an var ya, buraya sana 3 kişilik bir menü söylesem hepsini bitiririm.
Tamam, şimdi zaten video bitiyor. Ben birazdan yemek yemeye koşacağım. Sen merak etme.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer hala beğenmediyseniz beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz.
<laughs> Pardon.
Öp geçsin.